Biliyorum gideceksin. Bir Eylül ayında ve günün herhangi bir vakti gideceksin. Ne eski bir şarkı engelleyebilecek gitmeni, ne de yalnızca gözlerimde sakladığım aşkım. Usul usul ve ağırbaşlı adımlarla gideceksin. Her adımında gitmenin acısı yankılanacak sokakta. Bir törendeymişçesine göze batan bir yürüyüşle gideceksin. Ve ben çocuklar gibi baka kalacağım ardından. Sen geriye dönüp bakmayacaksın. Gideceksin. Yalnızca gözlerimde sakladığım aşkımı sükuta kurban vereceğim. Keşke diyeceğim sonra ve sonraları da. Ve her zaman keşke diyeceğim. Söylenmemiş sözlerin ateşi yakacak tüm bedenimi. Engizisyonlarda kurban edileceğim her gün. Geç kalmış infazın korkusu kemirecek beynimi. Duvarlara bakıp hayıflanacağım. Biliyorum, gideceksin. Puslu bir Eylül ayında gideceksin. Gözlerinle birlikte, saçlarınla birlikte gideceksin. Geride seni hatırlatan bir tek kelebekler kalacak. Bir tek kelebeklerin kanatlarına bakacağım özlemle. İlan edilmemiş bir aşkın hüznünü bırakacaksın bir de. Taşıyamayacak kadar yorgun olacağım sen yokken. Sonra yaşamak dediğimiz saltanatın soytarılığı kalacak üzerimize. Sihirli sözcüklerin avutuculuğuna saklayacağım boyalı yüzümü. Kimse fark etmeyecek seni. Seni en kuytu bakışlarımda saklayacağım. Seni en uykusuz gece yarılarında. Başlanıp da bitirilememiş yazılarımda. Bir radyo istasyonunda çalınan Orta Doğu şarkısında.
Sen gideceksin ve aslında gitmelisin de. Hem de bir Eylül ayında gitmelisin. Şehrin gece lambalarında dans etmeli veda bakışları. Korkularımla yüzüstü öylece kala kalmalıyım. Basık bir kenar mahalle kahvesinde. Aşkınla demlenmiş sıcacık bir çay içmeliyim. Küfürler saçıp etrafa belalara bulaştırmalıyım ağrılı başımı. Yokluğuna alışmamalıyım. Alışmamalıyım. Tarık Tufan.